Arkadaşlar az önce yayın kesildi.
Anne saklandım.
Eymen neredesin?
Anne saklan.
Saklandın mı?
Evet saklan.
Ben seni göremiyorum Eymen.
Saklan.
Saklandım, ben de dinozorun altındayım şu an. Yani ayaklarının oradayım. Sen neredesin?
Anne.
Efendim.
Saklandım.
Evet, ben de saklandım şu an.
Arkana bak.
Eyvah, geliyorlar. Kim geliyor?
Dinozor.
Dinozorlar mı?
Dinozor bebeği geliyor.
Dinozor. Kaçalım mı?
Hayır. Saklandım.
Saklanalım. Daha ne kadar saklanacağız?
Abi, bu kimin
O bir bayan.
He bayağı.
Bayan. Bence yeter saklandık. Artık açığa çıkmalıyız.
Anneni gördü.
Nerede?
Burada. Burada.
Kaç! Kaç! Kaç!
Anne gel.
Geliyorum.
Baba.
Eyvah eyvah. Nereye kaçıyoruz?
Buraya.
Burası tehlikeli olabilir.
Hayır buraya.
Yürüyüş alanına mı kaçsak?
Geliyorum.
Koştur. Eyvah Eymen, Eymen yavaş gidelim. Ben sana yetişemiyorum. Eymen burada dinlensek mi? Ah düşme. Düşme Eymen.
Gel.
Dinozorlardan mı kaçıyoruz biz?
Evet burası.